Merhaba arkadaşlar. Bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan aslında bir ipucu geldi desek yerindedir. Biliyorsunuz dün CHP Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bazı önerileri öne sürmüştü. Özellikle evinde oturan vatandaşların faturalarını ödemekte zorluk çekeceğini, bunların da ertelenmesi gerektiğini belirtmişti. Bugün de koronavirüs nedeniyle bakanlarla görüntülü olarak görüşen Cumhurbaşkanı Erdoğan Faturaların ödenmesinin ertelenmesini görüşmek faydalı olabilir. Böyle bir karar alınabilir ifadelerini kullandı arkadaşlar. Burada aslında o bilim kuruluna seslendi. Faturalar hakkında çalışma yapabilirsiniz. Bunun ertelenmesini görüşebilirsiniz demeye getirdi arkadaşlar. Bu güzel bir haber. Gerçekten de yüz binlerce kişinin evde olduğunu, çalışmadığını, işsiz kaldığını, emeklilerin artık faturalarını ödemekte zorlanacağını düşünürsek gerek su elektrik, doğalgaz faturaları, gerekse kredi kartları, kredi ödemeleri bizce kolay bir şekilde ertelenebilir. En azından insanların para kazanamadığı şu dönemde mutlaka yararı olacaktır diye düşünüyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan Twitter üzerinden yaptığı paylaşımda milletimizin hizmetinde mesaimiz devam ediyor dedi. Tüm kurum ve kuruluşlarımızın çalışmalarını yakından takip ediyor, adımlarımızı eşgüdüm içerisinde atmayı sürdürüyoruz ifadelerini kullandı arkadaşlar. Ve bu paylaşımında video konferansını da paylaştı arkadaşlar. Burada fatura konusu gündeme geldi. Erdoğan'ın sosyal medya hesabından yayınlanan videoda fatura ödemeleri ile ilgili konu da değerlendirildi. Erdoğan faturaların ödenmesinin ertelenmesini görüşmek faydalı olabilir. Böyle bir karar alınabilir. Doğalgaz ve elektriğin kapanması durumu olamaz devlet sosyal bir devlettir. Bu konuda kararlıyız. Sosyal devlette de böyle bir adım atılmaz ifadelerini kullandı arkadaşlar. Güzel tarafından bir üstünden çok iyi yaptığımız çalışmanın bu 2011'de çıkarmış efendim. Size e, hatırlıyorsun. Bu esnek çalışma modeli. Aslında bunu fiilen bir akşam uygulamaya sokmuş bu vesileyle dokuz yıl aradan sonra... Özellikle de ürünleri çok değişik kanallarla yurt dışına kaçıranlara bu işin hesabını sorarız. Çünkü, bu dilleri de ifadeleriyle kendilerine işlev aldığımız kanallardan ilerliyoruz. Ve ıı, biz tabii burada bir şey daha, ülkemizin içinde de bu ürünleri fahiş fiyatlarla satanlara da bu işin hesabını kesinlikle sorarız. Ve bunun da bizim yasalarımızda biliyorsunuz yeri yok. Tabi turizmde 14 günde geri ödeme konusu bunları zaten şu anda Hazine Maliye Bakanlığımız da Turizm Kültür Bakanımızda sürekli görüşme halinde görüşüyle. Enerjide ise günlük ödemelerin ertelenmesi hususunda yani bu konuyu masaya yatırmanızda da fayda olur. Yani bunlar düşünülebilir. Erteleme konumuz olabilir. Ama doğalgaz ve elektriğin kapanması gibi bir şeyin içerisine takip edersiniz ki çok da zor günler yaşadık. Böyle bir şeye girmedik. Çünkü devlet sosyal devlettir. Sosyal devlette de, de böyle bir adım atılamaz. Bu konuda kararlı olacağız. Bizi götüreceğiz. Ne var ne yok? Bugünkü gelişmeler ne evet. alemde? E, gelişmeler şöyle yapalım. Özellikle. Bugün ve bugün zaman dilimiyle alınan kararlar. Ee, sahaya yansımasını takip etmeye çalıştık. Ee, e, takip ettiğimiz süreç, yani nasıl, nasıl, varan ne dediği yansımış. Özellikle e, bir e e, tüm e, toplu ne olduğunu konusunda bir konuşalım. Yaklaşık şu anda %80 oranında 15 bin kişinin toplum taşıma gücü. Bu yani eee, özellikle daha önce e, ee, bir değil. Yani bunu hangi tarihte karşılaştırıyoruz? mart, bir mart, bir arası. Bir mart bu tarafa bir bu tarafa toplam e, taşımada düşüş söz konusu yaklaşık. 15 büyük Bir de bunun dışında, bu izleyici, aleyküm Öncelikle tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Bugünkü özellikle uzaktan eğitim çalışmalarını ben de kısmen takip ettim. Rabbim tesirini hak etsin. İnşallah bu çalışma sistemiyle geleceğe yönelik çok çok farklı bir sistemi de oluşturmuş oluyoruz, oturtmuş oluyoruz. Ve bunun teknolojisini de inşallah zaten mevcut ama bunu da geliştirmek suretiyle artık okullarımızda şu dönemde oldu, bu dönemde olmadı diye bir şey taşımayacağız. Bir de daha sizin tarihinizi almak istedim. E, bu hafta bizim gelecek e, haftalarda ne olacak, ne olacak konusunda müsaadeniz olursa biz e, bir kurulunca da bir görüş uzatmak isteriz. Ama ne olur? Yani doğrusu bilim kuruluyla da bir görüşüp yani ben e, gönlüm bilim kurulunun bu noktadaki tavsiyesini çok önemsiyorum. Yani tamam. uzatılabilir de uzatılmayabilir de ama bilim kurulu eğer uzatılmasında fayda var diyorsa ona uyalım. Ama bir hafta yeter diyorsa ona uyalım. Çünkü işin Anladım. ehli onlar. Dolayısıyla onların tavsiyeleri istikametinde gitmekte fayda var. Çözeriz, çözeriz. Çözeriz. Evet. Sağ olun. Evet. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ ol. Allah'a emanet olun. Evet. İnşallah biz şöyle şu süreci bir kısa zamanda başarıyla atlatırsak ondan sonra önümüz yine Hiç merak etme. Ben bu akşam zaten birçok bakan arkadaşımla görüştük ve Fuat Bey'e de atması gereken adımları süratle neler olduğunu söyledik. Eğer meclise götürülmesi gereken bazı hazırlıklar varsa bunları da meclise aktarmak suretiyle bu adımları da atalım dedik. Ve bu konuyla ilgili tabi unutmayalım ki gıda, tarım, hayvancılık bu tür dönemlerde en önemli, en hassas bakanlıklarımızdan bir tanesidir. Evet, teşekkür ediyoruz. Şimdi sadece bu 60 dakikalık süreyi kullanan, hazırlık sürecini devre dışı bırakan bir kit bulduk efendim? Bununla ilgili de yarın sabah 50 bin hızlı PCR kiti geliyor. Bağlantı yaptık parasını ödedik. Sabah 50 bin. Çok geciktirmeden olsun diye bugün konuştum. Sizin bir talimatınız var mı? Peki. Hayırlısı olsun. Peki efendim. Ürünme diliyorum. Sağ olun, sağ olun. umuyoruz yakın zamanda bu gerçekleşir. Umuyoruz destek paketinin içine de bunlar tekrar tekrar girer arkadaşlar. Daha önce de belirtmiştik. Sadece işverenlere, esnafa, büyük holdinglere yapılan desteklerle işsizliğin azalması engellenemez. Bizce mutlaka işsiz olanlara, evde oturanlara, dükkanını açmayanlara daha kararlı destekler verilebilir arkadaşlar biz yeni haberleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz aşağıdaki yorum bölümünden faturaların ertelenmesi ile alakalı düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz